Limon, portakal, mandalina hasat edilip paketleniyor, en çok dış satım Rusya, Irak ve Ukrayna'ya yapılıyor. Akdeniz İhracatçı Birlikleri bu yılın verilerini açıkladı. Turunçgil ihracatı bu yılın ilk yarısında beş yüz dört milyon dört yüz yirmi dokuz bin dolara ulaştı.
Umudumuz önümüzdeki sezon iyi bir sezon geçirmek. Bununla ilgili olarak bir takım kampanyalar zaten geçtiğimiz sezonda başlatmıştık. Özellikle kendi ülkemizde narenciye tüketimini arttırmak için Narenciye Tüket Sağlıklı Yaşa kampanyasını başlatmıştık.
Akdenizli turunçgil üreticilerinin hedefi yeni pazarlara açılmak.
Zirai karantina anlaşması müzakere sürecinde olan ülkelerle olan e, görüşmelerimizi hızlandırıyoruz. Bunlar da neticelendiği zaman tabii yeni pazarlar, uzak ülkeler olan ihracatımıza açıklı, e, artış gerçekleştirmeyi hedefliyoruz.
Türkiye, Ocak-Haziran döneminde yurt dışına dokuz yüz otuz beş bin beş yüz otuz ton turunçgil ihraç etti.